sessiz olun. Müslümanlar uyuyor. Kubbetü Sahra, Burak Duvarı, Kıble Mescidi, Nebi Kapısı. Müslümanların kalbinde 140 dönümlük yürek yarası. Mescid Aksa, yeryüzünde ikinci mescid, ilk kıble. Eğer tutsak kalacaksa çatırdasın gök kubbe yarılsın yeryüzü, başlara eğelim. Peygamber göğe yükselmişti, biz yerin dibine girelim. Ben bu utançta Allah'ın karşısına nasıl giderim? Sorulması gereken soru bu. Üzerinde durulması gereken konu bu. Üç kutsal mescitten biri, Mescid-i Aksa. Ve tam elli yıldır parmaklıklar ardında, 50 yıl. Yani yarım asır. Bir buçuk milyar Müslüman bunca yıl nasıl dayanır? Anlamak mümkün değil. 50 yıllık bir uykuyu kavramak mümkün değil. Evet, Müslümanlar uyuyor. Dizilerle, filmlerle gündemini boyuyor. Bir avuç gözü dönmüş Siyonist var Kudüs'te. Peygamberin izlerini günden güne siliyor. Ey Müslüman, gündem senin elinde ya mescid Aksa ya Siyon mabedi olacak Kudüs'te. Bombalama, tünel kazma her şeyi denediler. Suskunluğun kadar zararı veremediler temelde. Demek ki gücüm yetmez, silah al git demiyorum. Fakat her Müslüman üzerine düşeni yapacak. Facebook, Twitter, Youtube, tüm platformlarda bu konu daima gündemde tutulacak. Unutmak ihanettir, unutursan yıkarlar. Bugün Kudüs'e girenler, yarın İstanbul'a demir atarlar. Yani Kudüs son kale. Savunulması gereken son mescid. Üzerimize düşeni yapmalıyız. Yoksa bu veballen kurtulamayız. Kendinizi Kudüs davasının birer neferi gibi görün ve her biriniz en az 10 kişiyi bilinçlendirsin. Bilinçlendirsin ki Kudüs teyzan dinmesin. Allah İçlendirsin ki Mescid-i Aksa yerine Siyon mabedi dikilmesin. Sorumluluk bu, dert bu, tasa bu ve Müslümanlığın temelinde var olan yasa bu. Dertli olmak, İslam aleminin derdiyle geçen bir ömre sahip olmak. Şimdi dertlenin, çünkü torunlarıyız Selahaddin'in. Hak ile batıl savaşırken Hakk'ın yanında olmayı emrediyor Bakdini. Üç hedefi var vardı Yahudin'in. İlk ikisi gerçekleşti. Üçüncüsü Siyon Mabedi. Fakat mabedin yapılacağı yerde iki adet İslam eseri. Devasa bir İslam tarihi. Yani ya mescitlerimiz kalacak ya Siyon Mabedi yapılacak. Ya Allah'ın ya şeytanın hizmetkarları kazanacak. Suskun olma lüksün yok. Uyan. Duyamazsın bugün artık Mescid-i aksada ezan. Ezanlar susturuldu. Bilal'in hatırasına bugün kan kusturuldu uyan ya da bir ömür boyu insanlığından, Müslümanlığından ve kendinden utan. Arkadaşlar selamünaleyküm. aleyküm. Mescid i Aksa kanayan yaramızdır. Fakat bu işin nihai çözümü devletlerin elinde. Devletimiz yıllardır elinden geleni yapsa da diğer Müslüman devletlerin suskunluğu bu davayı zora sokmaktadır. Müslüman devletler uyanana kadar bize bireysel bazı görevler düşüyor. Bu görevlerin en başında sosyal medyada bu konuyu unutturmamak ve çevremizdeki insanları bu konuda bilinçlendirmek geliyor. İşte bu görevin bilinciyle bu ve benzeri çalışmaları yayalım ve Kudüs davamızdır hashtagini canlı tutalım. Allah'a emanet olun.